İki uçlu, bipolar ya da manik depresif hastalık yineleyici özelliktedir. Hastalığın depresif ve manik dönemini önceden kestirmek mümkün değildir. Bazı uyarıcı belirtiler olduğunda hızla tedaviye başlamak, hastalığın hızlı kontrolünü sağlamakla beraber kişinin işlevselliğini de etkileyebilir. İki uçlu bozukluğun tedavisinde asıl amaç hastalığın tekrarlamasını engellemek, yani kişiye en uygun koruma tedavisini sağlamaktır. Bu hastalığın özellikleri, kişinin sağlık durumu, deneyimlenen ilaç yan etkileri gibi birçok değişken dikkate alınarak yapılır. Hastalığın tedavisinde eğitim ve kendinin farkındalığı çok önemli bir yer tutar. Hastanın hastalığının belirti ve semptomlarını iyi tanıması, baş etmeye yönelik stratejilerin üretilmesi tedavinin önemli bir parçasıdır. Ayrıca hasta yakınlarıyla da işbirliği hastalığın hızlı ve etkili kontrolünde önemli bir rol oynar. Hastaların düzenli kontrollerine gelmesi, doktoru tarafından gelişmeleri takip etmeleri, tedavinin düzenlenmesi, gerekirse ilaç kan düzeylerinin takibi gerekli olabilir. Anlaşıldığı gibi hastaların güvendikleri bir merkezde düzenli takibi hastalığın gidişatının daha iyi kontrol edilmesini, tedaviye uyumu için kritik bir önem taşır.